Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir haberle bir video çekmek istedim. Güzel bir haber duydum. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Bugün CoinMarket'te Shiba'nın ana sayfasındaki haber kaynağına bakarken şunu gördüm. Tam 230 milyon Shiba yakıldığını gördüm. Ve şey olarak da tüm Shiba ailesi olarak da bayağı bir ünlü bir Shiba coin'i oldu, meme coin'i oldu. Bunu da size söyleyeyim arkadaşlar. Hemen grafiğini de size göstereyim. Grafikte gördüğünüz gibi bayağı bir yükseliş yaşamış. 200 milyon Shiba'nın yakımından sonra büyük bir yükseliş falan yaşamış arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi zaten bir yükseliş içinde. Burada bir kırılım yaşamış, bir düşüş olmuş. Tam şurada gördüğünüz gibi. Ama bundan korkulacak bir şey yok. Çünkü aynısını burada da yaşamış ve burada da yaşamış. Bunlar da küçükten küçük şeyler yaşamış. Buradan düşüşler falan yaşamış. Ama burada güzel bir yükseliş olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Güzel bir yakımlar falan gelecek. Projeler yolda. Shibarium zaten devreye girecek. Devreye girdikten sonra zaten güzel bir yükseliş de başlayacaktır arkadaşlar. Elinizde Shiba coin varsa satmayın arkadaşlar. Beni dinleyin arkadaşlar. Hiçbir zaman satmayın. Mayıs ve Haziran aylarına kadar satmayın. O aylarda bayağı bir yükseliş falan yaşayacak arkadaşlar. Ve size bir önceki videomda söylediğim gibi ben Shiba'dan kazandığım parayla bir tatile çıkacağım ve bu tatile çıktığımda da bunu bir vlog olarak sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Video çekeceğim ve bunu sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Hani bazı arkadaşlar diyor sen <laughs> hiçbir para kaldıramazsın. Onunla uçak diyorum, otobüs bileti bile alamazsın diyen arkadaşlar oldu. O videonun altında yorumlarda oldu. Ama ben bunu onlara da göstereceğim. Kanıtlayacağım herkese. Onun için çok rahattım. Yani bir sıkıntı falan yok şu an. Bayağı bir araştırma yaptım. Araştırmamdan sonra zaten Mayıs Haziran aylarında ben buradan çıktıktan sonra uçak biletini keserim. Uçakta zaten videolarımı çekip YouTube'a yükleyeceğim. Zaten sizinle paylaşacağım. Sonra o diğer arkadaşlar devam etsin desin, hatta şey bileti falan alamaz bile diyebilir. Hani otobüs bileti bile alamaz desinler ama ben uçakta gideceğim. Uçağı tercih ederim arkadaşlar. Onun dışında zaten Shiba bize uçuracağını düşünüyorum. Elinizde Shiba varsa satmayın arkadaşlar. Benden hani bir öneri olarak size söylüyorum.
Onun dışında zaten şu an gördüğünüz gibi yükselişler falan devam ediyor. Ben bu grafiğe bakarak bu yorumları yapıyorum. Ayrıca de yabancı haber kaynaklarından hani çoğu kişi söz ediyor. Yabancı haber kaynakları nereden araştırıyorsun? Yani ben şunu size söyleyeyim. Amerika olsun, Rusya olsun, birçok haber yabancı dış şeyler olsun, yani dış ülkeler olsun. Ben onların hepsi bütün internetlerinden hani şurada Türkiye'de bir tek kendi internetimizi kullanıyoruz. Bunu herkes biliyor. Ben de gidiyorum işte VPN yoluyla onların internetine bağlanıyorum. Onların internetinden hani onlar ne paylaşmış, onların milleti ne paylaşmış. Onlara bakarak size bir video çekip yorumluyorum arkadaşlar. Onun dışında zaten <clears throat> başka da CoinMarket başta olmak üzere zaten CoinMarket'te Shiba'nın ana sayfasında haber kaynakları var. Ben de oradan gördüklerimi sizinle paylaşıyorum. Şu an başka demek istediğim bir şey yok. Mayıs ve Haziran aylarında <laughs> güzel bir video gelecek. Çok güzel bir vlog gelecek. Sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Beni takip, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram adresimi de size söyleyeyim. Bu da benim Instagram adresim. Beni buradan da takip edebilirsiniz. Beni buradan takip edip hani yardımcı olmak istediğim bir şeyler falan varsa bana buradan da yazabilirsiniz arkadaşlar. Bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Hepsi yabancı haber kaynakları olsun, CoinMarket olsun. Oradan araştırdım. Oradan araştırdıklarımı yorumluyorum size arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar.